Tekrar merhaba. Bugün yine bir şeffaf plak vaka sunumuyla karşınızdayım. Burada bir high canine vakamız var. High canine ne demek? Köpek dişinin yüksek kaldığı durumlar. Yani köpek dişinin yerine yerleşemediği durumlardan bahsediyoruz. Burada gördüğümüz gibi sağ köpek dişi yukarıda yerine sürememiş. Bunun nedeni bir yer darlığı. Yüksek ihtimalle erken dönemde çekilen bir süt dişinden kaynaklanan bir problem. Aynı şekilde solda çapraşıklığımız nedeniyle bir lateral yani yan dişimiz, kesici dişimizin yerine oturmadığını görüyoruz. Altta çapraşıklıklarımız var. Yine üstte aks dediğimiz dişlerin pozisyonundaki bozuklukları görebiliyoruz buralarda. Yine bu da dişlerin üstten görünümleri. Burası hastanın sağ tarafı. Köpek dişimiz burada. İki tane küçük azı dişimiz var. Burada da çapraşıklıklarımızı net olarak görebiliyoruz. Şimdi hastamızda bir şeffaf plak tedavisi planladık. Şeffaf plak tedavisinde ne yaptık? Önce onu gösterelim. Hastamızın önden görünümü bu. Ağız içindeki fotoğraflarında da gördüğümüz gibi sağdan görünümü bu şekilde. Biz bu hastamızda bir diş çekimi planladık. Aslında şöyle bir detay vermek istiyorum. Bu hastada hem dişler öne doğru kaymış durumda. Sadece diş çekimiyle toparlayamayacağımız bir vaka. Biraz kompleks bir vaka. Hem bir diş çekimi planladık hem de dişlerin komple olarak geriye doğru hareketini planladık. Şimdi tedavimizi baştan sona bir görelim. Bu gördüğümüz siyah diş, çekilen dişimizi simgeliyor. Bakın hem köpek dişimiz hem de arkadaki dişlerin geri hareketini görüyoruz. Bir önceki videolarımda biraz tahmin edilebilirlikten bahsetmiştim. Bu tahmin edilebilirlik aslında şeffaf plağın yapıp yapamayacağı işlemlerle de alakalı. Bu tedaviyi sadece tek başına şeffaf plakla yapmam çok mümkün değildi. Çünkü hem köpek dişinin geri hareketini hem de arkadaki azı dişlerinin 3 köklü 2 tane azı dişinin geri hareketini görüyoruz. O yüzden burada ek bir mekaniğe ihtiyacım vardı. O da burada gördüğünüz gibi bir mini vida. Mini vida kemiğin içine yerleştirilen aslında ekstra kuvvet uyguladığımız bölgeler. Burada görüyoruz şeffaf plakları ağzımızda. Uyguladığımız mini vidadan şeffaf plak üzerindeki çentiğe doğru bir lastik asmışız ve bu da dişin geri doğru hareketine yapan bir destek. Bu desteğin sonucunda hem arkadaki dişler geriye doğru hareket ediyor hem de köpek dişi geriye doğru hareket edip yerine olması gerektiği yere doğru hareket ediyor ve edecek. Burada da tedavimizin sonunu görüyoruz. Diş akslarımız düzelmiş, köpek dişimiz yukarıdan yerine inmiş ve ideal bir alt üst diş teması sağlamışız. Hatta burada üst dişlerimizin ortaları birbirine uyumlu hale gelmiş. Hastamızın sağdan görüntüsü, köpek dişi, üst köpek dişi, alt köpek dişinin arkasında hizalanmış. Bu bizim için çok önemli. Nihai pozisyonda da estetik anlamda ön dişlerdeki çapraşıklıkları net olarak düzeltmişiz.